Merhaba arkadaşlar, bugün Efeler Mahallesi'nde mükemmel bir villanın tanıtımını yapacağım. üç artı bir ayrı mutfak, müstakil girişli, kendine ait otoparkı bulunan havuzlu, gerçekten çok güzel bir villa, akıllı sistem. Bugün hava çok rüzgarlı, sesim biraz zor anlaşılıyor olabilir. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, bugün hava çok rüzgarlı, sesim zor anlaşılıyor olabilir. Ön tarafta güzel bir bahçemiz var. üç artı bir ayrı mutfak, akıllı sistem, havuzlu, kendine ait garajı bulunan lüks bir villanın tanıtımını yapacağım. Ön tarafta küçük bir bahçemiz var. Hemen yanında barbekü konulmuş. Burası araç girişimiz. İstenirse buranın üstü kapatılabilir. Ön tarafta güzel bir balkonumuz var. Buradan bahçeye iniş yine var. Arka tarafta geniş bir havuzumuz var arkadaşlar. Giriş kısmımızda güzel bir koridorumuz var. Sağ tarafa panel yerleştirilmiş. Hemen onun yanında güzel bir vestiyerimiz var. Çok şık olmuş, güzel olmuş. Onun da karşısında küçük bir lavabomuz var. üç artı bir ayrı mutfak. Sol tarafta salonumuz var arkadaşlar. Otomatik panjurlu. Çok şık, güzel olmuş. Merkezi bir konumda. Denize iki üç kilometre mesafede. Burası da ayrı mutfağımız. Mutfak dolapları çok şık. Buradan ayrıca arka bahçeye de çıkışımız var. Üst katta iki tane odamız var arkadaşlar. Merdivenden çıktığımızda sol tarafta yatak odamız var.
Burada bir de balkonumuz var. Hava çok rüzgarlı, balkonu göstermeyeceğim. Sesim anlaşılmıyor. Bu katta bir banyo lavabomuz var. Geniş güzel bir banyo lavabo yapılmış. Onun da yanında yatak odamız var arkadaşlar. Geniş bir yatak odası. Ön cephe, ön tarafımız yeşil alan hiçbir zaman kapanmayacak. Arkalar bölgesindeyiz. Ufak tefek eksikleri var arkadaşlar. Onlar yapılacak. Üçüncü katta da hemen sol tarafta bir yatak odamız var. Bu alt tarafları dolap olarak kullanılmış. Geçenlerde bahsettiğim cam buydu arkadaşlar. Bunun tabi biraz daha büyüğü aşağı doğru. Çok güzel şık duruyor. Tabi şimdi videonun altına yorumlar gelecek. Biz bu camı nasıl temizleyeceğiz diye. Onu şu an ben de bilmiyorum ama vardır bir yolu. Burada güzel bir mutfak tezgahı bırakılmış. Terasa çıktığınızda aşağı inmek zorunda kalmayacaksınız. Tamamen bir artı bir dairenin mutfağı kadar var arkadaşlar burası. Güzel geniş mutfak. Karşı tarafında da ikinci banyo lavabomuz var. Yine dolaplar aynı şekilde. Geniş bir duşakabin var. Şu duşakabinin arkasındaki görüntü çok güzel. Artık bunu yeni yeni bütün binalarda kullanıyorlar. Burada bir de terasımız var. İstenirse burası da kapatılabilir. Bugün çok fena bir rüzgar var.
Evet arkadaşlar, villamızın tanıtım videosunu bitirdik. Gerçekten mükemmel bir villa olmuş. Kalitesi çok iyi. Merkezi konumda denize iki üç kilometre mesafe arasında üçüncü boya. Fiyat çok fena rüzgar var. Fiyat olarak bir milyon elli bin T L pazarlığı var. Merkezi konumda alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.